Biraz çek.
Selamünaleyküm. Güzel bir gün sabahından herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle videoma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayalım. Destekleriniz önemli. Tito ve CESİKA ile başka bir köye geldik. Geziyoruz. Şimdi Sinan arkadaşımızın 3 tane Anadolu aslanı var. Birazdan saldırırlar Cesika'ya. Tabi altta kalanın canı çıksın. CESİKA da müsaade etmiyor. Köpekler de yok herhalde arkadaşlar. Ana merhaba. Nasılsın, iyi misin? Durumun nasıl?
Kalçı,
Ha geldiler bak buradalar.
Evet, bir almış
CESUR karışma. Karışma CESUR. Oğlum. Aslan kızım benim. Hırlayarak geldi. Cesika'nın kokusunu alınca hemen geri kaçtı. CESİKA dibine dibine giriyor da köpek geri kaç. Cesaret çok başka bir şey arkadaşlar. Taklidi yok. Taklit yapmaya çalışanlar da sıçıyorlar yani. Gel. Arkadaşlar şu beyazı ben çok beğeniyorum. Abo. Sinan'dan iyi köpeği bu. Dişidir ama iyidir.
Yaska'nın bu huyunu çok seviyorum arkadaşlar. Kuyruk tavan. Ölürken bile kuyruğu dik ölecek. Bu Jessica'daki bu üstünlük yeter.
Abi dün 7 araba atmışım. Özko süpürdüğü zaman süpüremiyor. Ha bende 3 araba çıkıyor.
Ha bu dişi iyi bu.
Götürüyorum bahçeye döküyorum ha.
Tabii iyi yapıyorsun.
Bak bunlar gibi yılışık değil. Bunlar yılışık. Ama bu değil. Bu sessiz sakin.
Taşları dün akşam getirdim.
Arkadaşlar görüyorsunuz köpeğe kışkırtmadığınız süre içerisinde kavga etmiyorlar ama gerçi CESİKA üçünü beraber dövdüğü için, üstünlüğü sağladığı için görüyorsunuz şöyle üç kardeş. İki kız bir erkek. CESİKA da dişidir. Üçü baş edemedi. Ama bu kız bir şaheser. Yemin ederim Mortal Kombat'ta o bir tane
Dur oğlum.
elektrik atan bir şey var. Aynı onun gibi. <laughs> Bak Tito'ya bak bak. Oğlum sen kocaman adam olmuşsun lan. Namussuz kocaman adam olmuşsun, hala dünkü çocuk gibi oynuyor. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Size yakında kurt videosu atacağım. Kanala abone olmayı unutmayın.